Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konumuz arnica Hydra Plus Rain diye geçiyor. Turbo başlıklı halı yıkama makinesini aldık. Onun bir kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımından sonra da detaylı bir tane halıyı veya koltuğu nasıl yıkıyor onu göstereceğiz. Önce kutu açalım bakalım. Ürünler sağlam mı değil mi onları bir görelim. Ondan sonra da videonun diğer kısmına geçeriz. Bu aksesuar kutusu iki ayrı kutu olarak geldi. Ee, kargo şirketi beni arayınca abi iki tane kutum var dedi. Nasıl iki dedim. Hani iki tane ürün geldi dedi. Ben şaşırdım başka bir şey sipariş ettim mi diye. Ama size de böyle olursa şaşırmayın. Ayrı ayrı paketlemişler. Ayrı ayrı da kargo şeyine koymuşlar. Yani aynı kargo numarasıyla iki ayrı paket olarak göndermişler. Evet, aksesuarları bir açalım şimdi. Aksesuarları bir açalım şimdi. Poşetleri böyle bakalım bu nereden açılıyor? Buradan değil. Heh, buradan açılıyor. Aksesuar olarak bu hortumu var. Çift bölmeli. Bir tarafından su çekiyor, bir tarafından havasını falan çekiyor ve suyunu, pis suyunu çekiyor. Kutu içeriğinde halı yıkama şampuanı var. Su filtreli süpürge kokusu diyor. Koku var. Bu neymiş? Bu da süpürge köpük kesici diye bir şey. Nedir ne değildir öğreniriz. Onları da detaylıca anlatırız size. Başlık olarak geniş emme başlığı var. Koltuklu yüzeyler için daha küçük bir emme başlığı var. Bunu bir bakalım. Şurayı açayım. Siyah olduğu için pek anlaşılmıyor. Aynen, bunlar da süpürme aparatı. Süpürme işini de yapabiliyor bu makina. Bu böyle bir hortumu. Turbo başlık dediği bu olsa gerek. Dyson'lardaki gibi döner özelliği var. Nasıl çekim gücü ona da bakarız zaten. Bu süpürme için kullanılıyor. Halı yıkama için kullanılmıyor çünkü herhangi bir yerinde su fışkırtacağı bir aparatı yok. Tabi yanlış mı? Yanlışsa da söyleyin videoda. Bu da camları silmek için koyulmuş aparat. Bu makine camları da silmekte yardımcı oluyor. Siliyor demiyorum çünkü kendi başına yapmıyor bu makine.
Sen fışkırtacaksın o e, içine haznesine suyunu, köpüğünü koyup ondan sonra bununla da tekrar sileceksin. Hani pek cam için kullanışlı mı onu bilemem. İki tane de uzatma aparatı var. Aksesuarları bu şekilde. Şimdi bir şeyi açalım. Kutunun kendisini açalım. Kutunun kendisinde ne varmış onları da görelim. Bu videomuzu sonlandıralım. Ama devamında da kullanım şeklini de gösterelim size. Güzel bir şekilde paketlenmiş geldi. Herhangi bir sıkıntısı yok gibi. Evet. Kutunun bandını açmama gerek kalmadı. Herhalde teşhir mi bilemiyorum ürün ama yok. Teşhir değil. Toz falan yok üstünde. Burada da ekstra bir yani bu süpürme için, halı yıkama için değil, gördüğünüz üzere bu süpürme hortumu. Halı yıkama hortumunda e, yıkama suyunu veren aparatı var. Yani hortumu var küçük. Yanlarda ne var? Yanlarda yine süpürme borusu ayarlı. Şuradan mandalını çekerek ayarlayabiliyoruz. Bir şöyle göstereyim hatta. Böyle ayarlanabiliyor. Boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Yanında başka ne var? Bir başlık daha çıktı. Hangisi turbo bilemiyorum. Büyük ihtimal turbo başlık diye geçince aksesuar kısmında o çıktığı için şu turbo başlık süpürme için. Süpürme için bu turbo başlık. Aynen. Bu yeni açtığımda normal başlık olduğunu düşünüyorum ben. Dediğim gibi yine bakarız ama paketin içinde bu çıktı. Bu normal süpürge başlığı olduğunu düşünüyorum ben şu anda. Ürün bakalım ağırlığına da çekiyorum, gelmiyor. Yanlarda kartonlar var. O kartonları bir alayım. Büyük ihtimal zarar görmesin diye koyulmuş kartonlar bunlar. Çünkü kendi kartonu gibi durmuyor. Gördüğünüz üzere. Sonradan koyulmuş karton. Kutunun içinde normalde yok herhalde bu diye düşünüyorum. Makine bu. İçerisinden de bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. İçinde kutunun herhangi bir başka bir şey yok. Şu makineyi bir açalım. Gösterelim. Dediğim gibi evet, bu filtresi HEPA filtresi.
Dolduğunda yıkanabilen bir filtre. Ürünü şu anda sizle beraber ben de keşfediyorum. Yanlarda mandal var. Şöyle açtık. Şimdi kullanma kılavuzunu okuyunca nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Şu delikleri ya süpürürken ya da yıkama yapıyorken kapatıyoruz. Hangisinde yapıyorduk onu da öğrenirim. Şimdi bu kutu açılımı olmuş olsun. Videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Ondan sonra tam olarak nasıl kullanıldığını öğrenince de bir de uygularken görürsünüz. Uygulama aşamasında görüşürüz. Arkadaşlar hazırlıkları yaptık. Şu koltuğumuzu bir yıkamayı deneyeceğiz. Filtreyi falan iyi kapandığından emin olalım dedik. Şu ufak boru bir yaklaşabilirsen öyle. <coughs> Bir parçası buraya, bir parçası şuraya takılacak. Biz önce bir şurayla bu bölgeyle şuradaki bölgeyi karıştırdık. <coughs> Bu e, süpürgenin hortumuna takılacak yer olduğunu sonradan öğrendik. Hani bir deneme yanılmayla kullanma kılavuzuna pek bakmadan yapmaya çalışıyorduk. Neyse, içeriği açalım. <clears throat> Şurayı da göstereyim. Şöyle açabilirsem. Bura böyle. Şu kesimde de şöyle bir durum var. Şu iki tane delik olan yer yıkama zamanında açık olacak. Gördüğünüz gibi bu delikler açık gözüküyor herhalde. Ondan sonra bu bombeli, şuradaki bombeli kısım süpürgenin şu alanına gelecek. Yoksa tam oturmuyor. Onlara dikkat edin. Ee, yıkama yapmadığınız, süpürme yaptığınız zaman da bu delikleri içinden çıkan tıpalar var. O tıpalarla kapatıyorsunuz. Böyle bir durum oluyor. Ondan sonra şuraya dikkat ediyoruz. Bu tam öne denk geliyor. Çünkü hortum kısa kalabilir. Yan falan denk gelirse. Ondan sonra tekrar kapatıyoruz bu alanı. Şimdi şuradaki yeri açtık mandalları. Öbür tarafta da var. İki tarafta mandal var. Bu iki taraftaki mandalı açtık. Buraya şu hizaya kadar suyla dolduracağız. Suyumuz sıcak da değil. İyi temizlesin diye kırk dereceye kadar ılık suyu kullanabiliyorsunuz bunda. Onu bir dökelim bakalım suyumuzu. Ben ılıttım bu suyu.
Evet, güzel. Şey yapmadı fazla, güzel. Şimdi şu halı yıkama şampuanı var. Kutunun içinden çıktı. Bunu deneyeceğiz şimdi biz. Güzel olur mu olmaz mı bilmiyorum. Normalde e, dolu dolu yaparsanız üç kapak diyor. Ama biz dolu dolu yapmadık. Daha bir miktar daha seviye var. Ondan dolayı iki, iki kapak civarı atacağız biz. Şunu da göstereyim. Bu köpük gidericiydi. on damla on beş damla civarı köpük gidericiyi atınız diyor. Çünkü burada köpük birikirse üst tarafa motora kaçma riski artıyor. Ondan dolayı da motorda, filtrelerde tıkanmalar, bozul-, bozulmalar olabiliyor. Bundan mütevellit e, köpük gidericiyi kullanın diyorlar. Şimdi şunun şeyini ben bir açayım. Videoyu durduralım. Evet, ben iki kapak kadar atıyorum. Bu birinci kapak. Bu ikinci kapak. Dediğim gibi tepeleme doldurursanız bu e, marka üç kapak civarı atın diyor. Köpük gidericiyi de atacağım ki dediğim gibi köpük oluşmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, bir daha bir okuyalım arkasını. Ee, kullanım talimatı mutlaka okuyunuz. Doğrudan solumayınız. Solumuyoruz zaten. Ev. Bir sıkıntı yok. Okudum metni de. Şimdi bunu bir oturtalım yerine. Heh. Oturttuk. Mandalları kapattık. Şimdi tekrar yaklaşalım canım. Şurayı, şu hortumu buraya takıyoruz. Şuranın sağlam olduğundan emin oluyoruz. Ondan sonra büyük başlığı deneyeceğiz biz. Bunları taktık. Bunları takması kolay. Hani şurada kırmızı mandalları var. Bir tanesini çıkartayım hatta. Çekerek veyahut da hızlıca ittirerek yerine oturtabiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım. Şunları kenara alalım. Ayak altında durmasın. Şurayı direkt bir mandalı çıtı falan yok. Direkt oturuyor buraya. Ben mandal çıt falan olur diye bekliyordum ama yok. <clears throat> Bu buraya oturuyor böyle. Çevirerek takılabiliyor. <clears throat> Heh, takıldı şimdi bu hortum buraya. Şimdi elektriğe takalım. Bir bakalım nasıl yıkama yapacağız. İlk çalıştırmayı da böylece sizle yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bozuk olup olmadığını da görmüş oluruz makinenin. <laughs> Şurada bir mandal tertibatı var. Buraya basarsanız su pompalıyor direkt. Şunu iterseniz bir daha basılı tutmanıza gerek kalmıyor. Bu tertibat takılı kalıyor. Sürekli su pompalayabiliyor. İlk etapta şuna basacağım. Makine su pompalamaya başlayacak. Bir ıslayacağız koltuğu. Ondan sonra da devam edeceğiz. Hatta şöyle yapalım. Aklıma şimdi geldi. Böyle uğraşmayalım. Şunu çıkartıyorum. Video biraz uzun sürebilir. Bu işlemler öyle kısa süren işlemler değil arkadaşlar. Hani çarçabuk nasıl oluyor onu da göstermeye çalışıyoruz ama hani sonuçta bu makinenin çalışma prensibi bu. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Böyle kenarlarına doğru da gelsin. Her yerini ıslamış olalım bu bunun. Şu kısmı da yapalım. Biraz beklemekte fayda var arkadaşlar. Hani bu kısmı yaptıktan sonra da çekmeye başlayacağım ben işin aslı. Şu köşeyi bir çekeceğim arkadaşlar. Şimdi pompayı kapatıyorum. Süpürme işlemine başlatıyorum. Bakın bu tuşa basıyoruz.
Şu köşeyi de yapayım. Makinenin çekim gücü gerçekten çok iyi. Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, bu yüzeyi hafif nemli şu anda. Ben bir tur daha yıkamayı düşünüyorum. Yani çekiş gücü gerçekten güzel. Çok kuvvet vermeme gerek yok. Bırakıp şöyle hafif bir baskıyla çeksem yetiyor. Daha fazla bastırarak da çekebilirsiniz de gerek yok. Makinenin çekim gücü bayağı yeterli. Şimdi bir kirli su haznesine bir bakalım bakalım ne olmuş. Bir yaklaşabilirsek. Köpürme falan yok. Ama su bayağı kirlenmiş arkadaşlar. <laughs> Ya, koltuk yıkaması kolay geldi bana. Vallahi makinayı da şu an için beğendim. Ben bu işlemi bitirince tekrar videoya alırız. İlk parti çekimi yaptık. Şimdi bir tankı boşaltalım, ne kadar kir çıktı görelim.
Bayağı bir kir çıkmış. Şimdi e, bir tane üçlü koltuk, bir tane tekli koltuğu yıkadık. Üçlü koltuğu iki tur yıkadık. Tekli koltuğu bir tur yıkadık, yetti. İki, e, üçlü koltuk bayağı kirlenmiş arkadaşlar. Bunu bir daha bir dolduracağım. İkili koltuğumuz kaldı bir tane de. Onu da yaptıktan sonra işimiz bitmiş olacak. Arkadaşlar koltukları yıkadık. Bir de halıyı yıkayacağız. Koltukları yıkadık. Aklıma takılan önemli bir mevzu var. Şu fitiller çok ıslanıyor. Bu fitillerin çabuk çekilmesi için şuradaki boşluk aralığa denk getirerek çektirirseniz çok rahatlıkla fitillerdeki suyu da çekiyor. Şimdi e, ikili koltuğu yıkadık. İçinden bir tane daha, biraz daha su kaldı. Onunla da halıyı iki dakika bir yıkayalım istiyoruz. Halıyı da aynı. Pompayı açıyoruz. Islatıyoruz halıyı güzelce. Ya burada sıkıntı şu, halının ne kadar ıslandığını çok rahat göremiyoruz. Burada göz kararı yapacağız. Halıların renkli olması falan gerekebilir bu konuda. Şu köşeyi yapayım. Şöyle güzel yapayım şu köşeyi. Bir on on beş saniye bekleyelim bu köşede. Ondan sonra orayı bir çekeyim. Çektiğimizi de görün. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Dediğim gibi kirli suyu da boşaltıyoruz. Bundan sonra e, kirli suyu boşaltıyoruz. Hazneyi yıkıyoruz. Alttaki temiz su alanını da boşaltıyoruz. Hazneyi yıkıyoruz. Tekrar bir doldurup boruların içindeki deterjanlı suyu akıtmamız gerekiyor. Tekrar temiz suyla doldurup deterjan katmadan bir çalıştırıyoruz makineyi. Borunun içindeki deterjanlı suları da akıtıyoruz. Ürünü beğendim ben. Malzeme kalitesi iyi değil. Gerçekten hani basit, ucuz plastik. E, elde kalacak gibi gözüküyor. Ürünü açık açık söyleyeyim yani. Şuradaki borusu ilk kullanımda bile eğildi. Yani dikkatli kullanmakta fayda var ürünü. Ama ürün yeterli mi? Şu anda biz Amasya'da yaşıyoruz. Amasya koşullarında bir koltuk takımının yıkanması için bin lira para istiyorlar. Yani yedi bin lira civarında alınıyor bu halı yıkama makinesi. Bir halıyı, şu halıyı yaklaşık dört metrekare falan bu halı. altmış liraya yıkıyorlar. iki yüz elli lira civarı bu tutuyor. Koltuklar bin lira civarı. Şu anda bin iki yüz elli liralık iş gördü bu makine. Yani işini görüyor makine.
Ama ve lakin daha kalitelileri var. Karşıra falan baktım. Servis ağı birçok şehirde sıkıntılı olduğu için yani ona niyetliydim ama bir yer, birkaç yerde okudum. Hani par- parçası sıkıntı çıkarmıyor ama sıkıntı çıkarınca da ürünü elde etmek, parçayı elde etmek gerçekten zorlaşıyor. Ondan dolayı hem uygun, bozulsa da canımı sıkmayacak bir makine alayım dedim. Bu makineyi aldık. Bu ilk kullanım için memnun bıraktı bizi. Benim başka aklıma gelen bir şey yok. Sizin akıl, aklınıza bir şey gelirse e, tekrar tekrar yazabilirsiniz videonun altına. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Halıyı çektirerek de videomuza son verelim. Kendinize iyi bakın.